Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Ahmet Kerem'le birbirimizi kışkırtma videosu çekiyoruz. O zaman videomuza başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Aa, yeter ama ya. Yeter yeter. Yeter yani ya. Aa! Z F Z F Z F Z F Z F Z F Z F Z F Z F Z F Z F Z F.
Ne?
Saat kaç?
Aa, yeter.
Aa, yeter, bıktım be. Bıktım ya.
Of, bunlar benim en sevdiğim kalemim. Hiç bırakmayın. Aa! Aa! Nerede o? Nerede o? Yeter!
Yeter be, uçmama da mı izin yok ya? Uçmama da mı ya? Allah Allah.
Of, ne güzel kanalda, ne güzel kanallar var ya. Bilmiyorum. Aa, yeter! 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 Ya televizyon izlemeye bile izin yok. Bu evden bıktım. Ayrılıyorum evden.
Aşkın olayım söylenmedi hiç. Aa, yeter ya, yeter. Şarkı söylememe de mi izin yok ya?
Ya, ya, ya yeter, şekil yapma bile izin yok ya. Bak sabrediyorum.
Yeter! Hareket yapmama da, üçlü tekvandoda yapmama izin yok ya.
En sevdiğim kalemlerin ya. Hayatım boyunca bunu yiyeceğim. Bu hala benim elimde kaldı.
Ben sadece kapağını aldım.